Hepinize merhaba arkadaşlar, Tarih Çadırı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber her seferinde diyecektim, bir dakika, Age of History iki kendi beta senaryomu oynuyoruz. Maalesef Osmanlı kuracaktım ama şöyle bir şey oldu. Çok hızlı konuşuyorum, farkındayım. Çünkü çok, çok sinirlendim. O B S kaydetmemiş. Ben de sadece Irak, Su Suriye, Y P G, P K K'yı yok ettim. Ama lanet olası O B S bunu kaydetmedi. Kuveyt'i de fethettim bu arada. Sonra da şu ülke isimlerini kapatalım. Şöyle, sonra da diğerlerini serbest bıraktım. Çünkü serinin anlamı bu. Full alırsak çok kötü bir görüntü çıkmıyor ama iyi de bir görüntü çıkmıyor. Gereken toprakları alacağız sadece. Mesela oğlum çok hızlı konuşuyorum lan. Mesela Suriye bu kadardı. Bu kadar değildi benim senaryomda, şu kadardı. Ben sadece bu topraklarını alıp Suriye'yi geri bırakacağım. Bu zorlu bir seri olacak çünkü her an saldırabiliriz. Ki bugüne kadar yaptığımız bütün savaşlar kolay oldu. Bir bölümde bayağı bir devlet aldım. Almaya da devam edeceğim. Azerbaycan'la müttefikiz. Senaryoda değil bu arada. Senaryoda aramız iyi oluyor. Sen de müttefik gönderiyorsun. Bu kadar basit bir şey. Yıl olmuş iki bin yirmi dört. Başka da bir şey yok. Oh, gelmiyor lan. Aa. Evet. Yani bu kadar. Türkiye'nin ekonomisi çöpleşiyor. Dolar ol-, oluyor yirmi lira. Bu arada normalde planım burada bir tane Sovyet Ukrayna vardı. Onu almaktı. Bu arada tekrar tekrar video çekmeseydi sövecektim. Normalde şuraya kadar bir Sovyet Ukrayna var. Biliyorsunuz orada sağcılık solculuk olayları daha fazla. Ben burada Sovyet Ukrayna'ya destek verecektim ama gidip de yanlışlıkla, daha doğrusu veremedim. Ben de sana söyleyeyim kardeşim. Bu kadar basit. Ne? Neden ben sana sövünce Rusya ile aram düşüyor? Evet. O kadar enerjim boşa gitti şu anda. Ve evet şimdi. Evet. elli beş binde parayı bırakalım. Ben nasıl yani? O kadar devlet fethet, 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 fethet. Sonra gitsin O B S kaydalmasın. Sevilmeyecek bir durum değil. Küfür kötüdür ama gerektiğinde güzeldir. Bence küfre teşvik etmek istemem ama.
Yani ben böyle işin neyse. Yani moralim bozuldu. Sen şimdi oradan telersen eline ne geçecek Allah rızası için. Zaten şurada ben senin ordun kadar, nüfusun kadar adam basıyorum. Sen şunu bir tut. Hearts of Iron dörde alışmışım. Normalde bir şey yapamıyorsun. Ee, nasıl söylesem. Hearts of Iron dörtte şurada bir asker varsa ve buraya doğru gidiyorsa sen buradaki askeri de buraya çekersen o adam hareket edemiyor seninle çalışmaktan. O tabii ki de varım canım benim yani. Ve bak, ayıp ediyorsun şu anda Azerbaycan. Nasıl Ermenistan'a Nahçıvan'ı kaybeder? Lafımı geri aldım. Kızmayın. Allah belamı veriyordu az kalsın ama veriyor hala. Bu arada Azerbaycan salacağım Ermenistan'a. Çünkü gerek gerekmiyor herhalde. Gerekiyorsa alırım. Gerek yok. Sal lan sal oğlum. Yılan çıkartması atıyor full ya. Hadi hadi Azerbaycan. Bak bak. Abi <laughs> kafayı yiyeceğim. Adam full yılan çıkartması atıyor. Bu seride yanan sen oldun. Bir paraya kanan sen oldun. Aldım. Alamadım. Sıkıştın o topraklarda artık. Lütfen. Bak lütfen. Bizim bir arkadaş vardı, Assassin's Creed oynarken şey diyordu. Hani orada ölüleri falan lootluyor biliyordunuz ya. Şey diyordu. Lütfen, lütfen. Bu çok gerekli bir bilgiydi. Sakın sorgulama. Yok ol. Türk ordusu tarumar etmeye gidiyordu. Sinek vardı, onu öldürdüm. Var ya ben başlarım böyle işe yani. seksen kayıpla. Ah. Ah. Neyse. Al Azerbaycan. Bu senin hakkın. Şimdi de burayı alacağız deyip gidiyormuşuz değil mi? Bu arada Azerbaycan şey olursa ona kapitül olursa ona yardım ederiz.
İtalya mı? Sen kimsin be? Adam ol bak. Arkamda Amerika var. Ayağını denk al. Ayağını denk de almıyorsun ha. Sen kimsin lan? Oğlum benim arkamda nice devletler var lan. Seni yok ederim. Ha, barış müzakeresi de kabul etmiyor bu. Öyle olsun genç. Ne yani Rusya şuradan bana beş bin asker çıkartamaz mı? Çıkartamaz. Doğruyu söylüyorum. Racon kestin mi böyle keseceksin. Hepsi Maximarin Reis'ten geldi bunların hepsi. Hmm, bizim daha kaç devlet almamız lazım? Az lan. Çok lan. Bizim Rusya'yla da savaşmamız <laughs> lazım. İşin kötü yanı. Ben şunları temizlesem kaç geliyor? Az geliyor. Peki ya buradan İtalya'ya çıkarsam? Çıkarım. Lütfen çıkartma atma bana İtalya. Yok artık zaten on dört bin askerle geldim. Roma'ya girmek istiyorum sadece. Bak o da çıkartma atmayı diyecek. Ama ben İtalya'yı alamayacağım. Stonks. Böyle gereksiz bir hareket neden yaptın? Kaçın ey Türk ordusu. Kaçın. En azından ekonomisini düşürün. Dal lan. Ah. Bu kötüydü. Durun lan. Full uyuzluk olsun diye. Gidip de şeye basmamız yok mu? Roma'yı böyle full... Roma'yı değil daha doğrusu. Adalarını full yağmalamamız. Yürüyün lan otuz bir bin askerimle. Yaşasın ırkımız, çile bedel kırkımız. İtalya. Bak şimdi full gıcıklığına yapacağım. Sen de bunu çok beğeneceksin ve İtalya maçını aklına geçireceksin. Uyuzluğuna böyle hepsini yağma. Onayla. Onayla.
Elimize hiçbir şey de geçmiyor ama fantazisine. Buradaki ekonomi çöp edeceğim. O, o, o. Bu, bu ciddi. Bana gel. Bangladeş'miş pardon. Bana gel dedim ben de. Ekonomi sıfır olana kadar yapacağım lan bunu. Ben böyle bir Türkiye'yim işte. Sen bizi İsmet İnönü mü zannettin lan? He? Tarafsız kalacağımızı mı zannettin ha? Biz öyle değiliz oğlum. Bu hükümet ayrı. İHA'larla bombalıyorum senin her tarafını. Ekonomi hiç düşmedi bu arada. <laughs> Yağmaladık da hiçbir şey geçmedi lazım. Hiçbir şey de yapamıyorsun. Bir Roma'yı bombalayacağım lan. Yürüyün gençler. Komandoları yok artık. Ben burada full savunma yapacağım. Hatta bak şuralarda babalar gibi tutarız. Burada ne oluyor lan? İsviçre yürek yemiş. Burada yürek yemiş. Bu kim lan? Tayvan. Tayvan'la bunlar neden ittifak bu senaryoda? Galiba yanlış koymuşum. Amerika ile karıştırmış olmalıyım. Dın dın. Bak orada on bin ordu. Tamam. Korkuttun beni, korkuttun. E ordu diye bir şey kalmadı. E, e. Ben bu orduyu buradan kaçırırım. Kaçın beyler. Türk ordusu geri çekilmeyi de bilir. Ey Türk milleti. Birinci vazifen. Aha kaçıyoruz lan. Kaçarız. Kurtulduk. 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 Aa, <laughs> yakalarsın orada. Sen yağmalamaya devam et koçum. Şuradaki ekonomiyi sıfıra çevireceğim. Evet. yüz altı ekonomiyi hemen bağlamış. Hmm, o sırada fantazi niyetine. Buralar bu arada asimile olmuş mu? seksen dört, yüz, yüz. İyi. Musul yüzde yüz asimile. Tamam. Japonlar bana sövmüş. Ben de onları sövdüm. Sövmedim daha doğrusu. Sevdiğim bütün ülkeler neden batar? Bana biri bunu açıklasın lütfen. Aslında İngilizler daha kötü lan. Adamın şuradaki kaybına bak. Bak. Daha burada kaybı var.
Lan İngiliz savaşında o İngilizler iyi saplamış ama karşıya da iyi saplamış. Yok lan, Tayvan itlik yapmış burada. Neyse arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, sevdiyseniz yorum atmayı, sevmediyseniz dislike atmayı, ee, başka ne var? Bildirimleri açarsın istersen, meşgul değilsen. Bir de abone ol istersen, beğendiysen videolarımı. Görüşmek üzere, bay bay.